Videoda şu anda. Şöyle bir ilk önce ben göstereyim arkadaşlar. Çocukken 79'da biz bu okula geliyorduk. Şu benim öğretmenim eviydi. Şurası da benim okulumuydu. Ama ilk okulumuz burasıydı sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, ben kardeşlerim işte Bari ile buradaydık. Ben burada çocukları döverken çocuklar hep beni döverdi. Ben de onları döverdim. İşte burası, bu aşağı köyden biz ta buraya okula geliyorduk. Şöyle beni bir çeksene. Böyle dur. Evet sevgili arkadaşlar. İşte bizim okulumuz. Burada direğimiz vardı. Şurada direk vardı. Biz burada durduğumuz zaman İstiklal Marşı'nı burada okurduk arkadaşlar. Şöyle karşıya gel. Şu tarafı öyle çeke çeke gel. Kapımız burasıydı. Bu okulun kapısıydı.
Eski anıları hatırlıyorsun, değil mi?
Aynen öyle. Bu bizim kapı burasıydı. Şurada demir vardı. Bayrak demiri vardı burada. Biz orada buradan İstiklal Marşı'nı okuyorduk. Çocuklar biz buraya toplanıyorduk. Toplandıktan sonra tabii okuyorduk. O zaman hocalarımız vardı. Burada iki sınıfıydı. İki sınıf vardı. Bir orasıydı, bir burası. Bir daha sonra şu karşı taraf yapılmıştı. Daha sonra buraya yapıldı. Ama çocukluğumuz hep buradan geçti. Ondan sonra burada top yapıyorduk. Burada köyde ekmek arası yapıyorduk. Biz o zaman annelerimiz bize ekmek arasına bir şeyler yapıyordu. Annemiz bize bir şeyler yapıyordu. Biz sabah evden çıkardık. Ekmek arası yapıyorduk. O ekmekle gelip burada yerdik. Yerdik. Ondan sonra gidiyorduk. Arkadaşlar, öğle yemeğimizi nerede yiyorduk? Öğle yemeğimiz şurada oturuyorduk. Şu gördüğün yerde çocuklar burada oturuyordu beraber. Kimi evde ne getirdiyse. Annem bir eteğinden siyah önlük yapmıştı bana arkadaşlar. Bir de beyaz atletlerden yakalık yapmışlardı. Yani biz boynumuza takıyorduk. Annemin bir de başka bir eteğinde bana çanta yapılmışlar arkadaşlar. Daha sonra işte geliyorduk. O zaman küçüktük. Tabii kardeşlerim vardı. Biz hep beraber burada oynardık. Burada futbol sahamız vardı. Eskiden burada evlerimiz de vardı. Ama evleri yıkmışlardı. Daha sonra yeniden evler yapıldı. İşte hayatımız buradan geçti. Bak şu Köyden, şu karşı köyden ta buraya kadar geliyorduk. Evet, işte benim okuduğum ilkokul, benim okulum burasıydı. İşte burada oturuyordum arkadaşlar. Burada oturuyordum. Benim kardeşlerim burada oturuyordu. Yemek yiyorduk. O zaman evimizden bir şeyler getiriyorduk. İşte burada okuduk. Hayatımız buradan geçti. İşte şurada yine dediğim gibi bayrak vardı. Bizim direğimiz vardı burada. Burası iki sınıfıydı. Burada bir direk vardı. İstiklal Marşı burada okuyorduk. Şurası bizim Kadir Hoca'nın ilk evlendiği zaman eşiyle beraber şu lojmana geldi. Daha sonra biz şu okula geçtik. Bu okulda sınıf çoğaldı çünkü. Daha fazla kişiler geldi. Evet arkadaşlar, gerçekten özlem. Yıllar geçti, 40 sene sonra gel de memleketinin okulunu gör. Evet gençler, merhabalar olsun. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Sağ ol canım. Kimin oğlusun?
Ben Hanifi'nin.
Hanifi'nin, sen?
İsmail.
İsmail, sen?
Serhat.
Sen hangi köylüsünüz?
Hocam bu Serhat'ın.
Gödekli. Soy ismin nedir senin?
Aras.
Aras. Aras. Leyla şöyle geç de çek bizi. Aras gel buraya, gel gel. Aras benim akrabamsın, gel. Sen?
Aras.
Ya sen de Aras senin. Aras. Ulan hep Aras mısınız?
Evet.
Ulan Araslar hem amcamdır hem dayımdır. Beni tanıyor musunuz? E tanın da. Ben de bu köyün bak işte şu okulda okudum. Sizin yaşlarınızdayken. Bak 40 sene önce, 50 sene önce ben şu okulda okudum.
Okudunuz.
Dedenizin ismi neydi? Ulan Melik Kalke ne zanın abi ona?
Zanın.
İçen abi Kalke'de.
Hamit.
Hamit. Hamit Aras. Yeter. O biri hemen.
No Karape.
Karabi evet. Tu?
İsmail.
İsmail. Kalkete. Bunu bu akrabı mı uzanın?
Ha.
Vallahi. O zirekler kaçın ki?
Zirekler.
He. Hasan Zirek Karapi mi?
Mole uzo
E mole mole.
Giriş
Giriş yapında. Tamam. Şimdi arkadaşlar işte kendi işte yeni nesil. Biz yıllar önce bu okulda okuduk. Gitti. Şimdi bak burada çocuklar var. Belki babaları bizimle yaşıt değil ama işte görüyorsunuz memleket özlemi bizi ta buraya kadar getirdi. Leyla Sultan, duygulandım ben. Öpüyorum seni. Hadi. Güzel görüntü olsaydı.